Allah'ım sen beni koru. Size şimdi en tehlikeli oyuncağı göstereceğim. Babamla değişiklik olsun diye tramvaya bineceğiz. Allah'ım sen beni koru. Anne! Kayserispor'la Fener'in maçı var. Çok kalabalıktı. Çok kalabalıktı. Şimdi biletimizi aldık. Koş. Gidiyoruz. Allah'ım sen beni koru. Çok kötü, çok kötü, burası çok kötü, burası çok kötü. Çok kötüydü. Abi şu an ne yapıyor bilmiyorum ama çok garip. Ceyda abla gibi beni şununla çek. İşte ani bir kararla eve gitmiyoruz. Çünkü stada gidiyoruz. Ben çok mutluyum. Fener ve Kayserispor'un maçı şu an burada. Ve biz içeri giriyoruz. Hem de biletle, biletle, biletle. Evet, biz maça girdik. Kayseri penaltı bekliyor. Bakalım, ortam gerildi. Arkadaşlar 5-1 oldu. 5-1 oldu. 5-2 yeniliyoruz ya. Sahaya girip İrfan Can'la fotoğraf çekilmek istedim.
Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hafta sonu etkinliği çekiyorum. Bugün günlerden cumartesi.
Babamla değişiklik olsun diye tramvaya bineceğiz. Etraf böyle. Hatta geldi.
Burada tramvay çok kalabalık olduğu için bu videoyu ben size seslendireceğim. Ve burada da inanamayacaksınız, tramvay kendi kendine gidiyor. Biraz korkutucu.
Bizim evimiz stadın yanında olduğu için çok kalabalık Gördük. Tramvaya bindik. Aşırı araba vardı. Çok kalabalıktı. Kayserispor'la Fener'in maçı var. Şimdi herkes orada indi ve tramvay bomboş. Veriyorum. Yani tramvay bomboş. Gerçekten bomboş. Şimdi 2-3 durak falan kaldı. Kumsumal'a gidiyoruz.
Buradan buradan. Buradan.
Şimdi indik.
Yürüsene.
Kumsumal karşımızda. Şimdi tramvaydan indik. Kumsumal karşımızda bir, yani çok da uzağımızda değil. Şimdi azıcık yürüyeceğiz. Azıcık. O zaman orada görüşürüz. Evet, biz geldik. Çok heyecanlıyım. Şimdi içeriği göstereceğim. Aşırı renkli. İşte geldik. Şimdi aletlere bineceğiz. Size şimdi en tehlikeli oyuncağı göstereceğim. Hazır mısınız? Şimdi gondola bineceğim. Crazy Dance'a ve köpek balığı trenine bineceğim. Hadi o zaman alalım ve binelim. Şimdi biletimizi aldık. Gondola biniyorum. Hem de en arkaya.
Çok güzel, çok iyiydi. Kocaman gondola tek başıma bindim. Şimdi Crazy Dance'a bineceğim.
Dans çok tehlikeli, ilk defa kendim biliyorum. Tek.
Bu mükemmeldi. Crazy Dance mükemmeldi. İlk defa tek başıma bindim. Şimdi arkadaki köpek balığına bineceğim.
Düşer.
Çok korkuyorum. Telefonla bindim. Gidiyoruz. Emzirlerini şeyden Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru. Allah'ım sana geliyorum. Çok kötü, çok kötü, burası çok kötü, burası çok kötü. Çok kötüydü. Çok kötü burası, çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Çok kötü. Telefonu düşürmeyeyim ya Rabbim ne olur. Anne! Çok kötü.
Bitti. Kötüydü. Bitti. Çok çığlık attım. Şurası çok korkunç. Çok korkunç. Çok kötüydü. Özellikle içerisi. Çok korkunçtu. Abi şu an ne yapıyor bilmiyorum ama çok garip. Crazy Dance'a tekrar bineceğim. Crazy Dance'ın pembesi biraz yavaştı. İki kere bindim. Turuncuya bindim. O daha hızlı, bir tane ablayla bindim. Aşırı hızlı yaptılar bu sefer. Ve azıcık kafam acıdı şu an. Çok güzeldi. Çıktık şu an. İki kere bindim. Tam tamına 4 ya da 5 alete bindim. Çok güzel, çok keyifliydi. Şimdi eve gidiyoruz.
Bugün Kitabus'a sizler için geleceğim ve burada acayip güzel şeyler var. Burada geyik var, Harry Potter var, Pikachu var. Ondan sonra Kaptan Amerika var. Çok tatlı. Bunları da almak istiyorum ama 1000 lira olanları da var. O baksanıza mesela sırt çantası 4000 lira. Ve şu kung fu yapana bakın. Çantalar da çok güzel. Ama çantalar 4000 lira. Yani çok pahalıymış. Bir gün buraya sizler için de geleceğim. Çok güzel şeyler var. Bebeğe düşürmüşler. <laughs> Şu çanta çok güzelmiş. Ama Ceyda abla gibi beni şununla çek. 2 dakika.
Gobi'ye benziyor.
Gobi'ye benziyor.
Dobi Dobi.
Ne Gobi'si?
Tam yüzünden içeri girmedim. Çok sinirlendim. Moralim bozuldu. Yok neymiş? Fenerbahçe'nin maçı varmış. Kayserispor'la mış mış mış. İçin çok önemliymiş de. Yapamadım bile seksiyi. Çok üzgün bir şekilde eve gidiyorum.
Gidiyoruz şimdi sinirli bir şekilde. Gidiyoruz şimdi sinirli bir şekilde. Koş, yetişebiliriz. Tramvaya son dakika bindik. Kalkmasına 10 küsur dakika var.
Son durak.
Son durak. <laughs> İstediğim yere oturdum. İster buraya oturdum. İster şuraya. İster de daha şey var. İster buraya oturdum. Sadece tramvayda şu an bizim haricimizde iki kişi falan var. Şimdi size tramvaya son anda yetişen insan taklidi yapacağım. Hazır mısınız? Dur dur. Yetiştim mi? <laughs> İşte tramvaya son anda yetişen insan taklidi budur. Bu da yetişemeyendir. Bakın iyi izleyin. Dur, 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 dur sana. Yetiştim. <laughs> Bu da tramvay kapısı açıkken hareket eden insanın dışarı düşüş modu. İnsan gibi görünen ama insan olmayan arkadaşların yeme ve buraya bırakması. Gerçekten çok terbiyesizce. Dışarıda reklam panoları olmayınca daha güzel oluyor.
İşte ani bir kararla eve gitmiyoruz. Çünkü stada gidiyoruz. Babama bir anda bedava bilet verdi arkadaşı. Yani şu an çok mutluyum. Fener ve Kayserispor'un maçı şu an burada. Ve biz içeri giriyoruz. Hem de biletle. Bedavaya hiç para vermedik. Çok iyi. Evet, koşuyoruz. Evet, biz maça girdik. Çok kalabalık. Ne bir maç vlogu oldu. Kayseri penaltı bekliyor. Bakalım, ortam gerildi. Arkadaşlar 5-1 oldu. 5-2 yeniliyoruz ya. Yeniliyoruz arkadaşlar. 5-2. Çok üzücü. Sahaya girip İrfan Can'la fotoğraf çekilmek istedim. İzin vermediler. Biraz üzüldüm. Oradan eve geçecektik. Bir anda kendimizi maçta bulduk. Kayseri ve Fener'in maçında. Fener yendi, Kayserispor yenemedi. Üzüldüm, babam çok sevindi. Babam Fenerli olduğu için çok sevindi. Ben biraz üzüldüm. Kayserispor'u tutuyordum. Videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. <laughs> Bay bay.